Tüm zamanların en başarılı, en yetenekli, en sıra dışı yönetmenlerinden biri o. İki kısa metrajlı, on dört de uzun metrajlı toplam on beş filmle yeri yerinden oynatan sinema dünyasının aykırı ismi. O kadar büyük, o kadar vazgeçilmez ki film şirketinin yönetmenini kaybetmemek adına o ne derse o olur deyip önünde el pençe divan durduğu kişi. Her zaman mükemmelliyete, kusursuzluğa ulaşma takıntısı yüzünden kırk sekiz yıllık aktif yönetmenlik kariyerinde sadece on altı film sığdırmış bir adam. Stanley Kubrick. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında New York'ta Sadie Gertrude Kubrick ve Jacob Leonardo Kubrick ailesinin ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailesinin Polonya ve Avusturya'dan Yahudi kökenleri olsa da Kubrick bir dine bağlı olmayarak büyümüş ve film kariyeri başladığında verdiği röportajlarda da ateist olduğunu belirtmiştir. Stanley öğretmenleri tarafından zeki olması yönünde övgüler alsa da notları düşüktü. Babası akademik başarısını yükseltmesi için onu bin dokuz yüz kırk yılında amcasının yanına Kaliforniya'ya yollar. Fakat daha sonra yapılan testler sonucunda öğretmenlerin haklı olduğunu görüyoruz çünkü Kubrick'in yüz doksan iki yüz arası bir I Q'ya sahip olduğu düşünülüyor. Amcasının yanında bir sene kaldıktan sonra bin dokuz yüz kırk bir yılında New York'a geri dönüp eğitimini Bronx'ta devam ettirdi. Babası Stanley'nin tavrını ve notlarının değiştiğini gördükten sonra onun hayatı boyunca bırakamayacağı bir tutkusuyla tanıştırdı. Satranç. Kubrick film kariyerine başladığında satrancı hem aktörlerle bağ kurmak hem de filmlerinde estetiği sağlamak için kullanacaktır. Bir belgeselde pek çok harika şeyin dışında satrancın size öğrettiği şey iyi görünen bir şeye baktığınız anda hissettiğiniz ilk heyecanı kontrol edebilmektir. Satranç başınız beladayken sizi ele geçirmeden önce sadece objektif olarak düşünebilmeniz için eğitir dediğine tanık olduğumuz Stanley Kubrick hırslı ve usta bir satranç oyuncusuydu. Birçok oyuncu yıllarca sette Stanley Kubrick'le satranç oynayıp onu mağlup etmeye çalışmış olsalar da hiçbiri bunu başaramadı. Kubrick bin dokuz yüz kırk beş yılında altmış yedi not ortalamasıyla liseden mezun oldu. Üniversite eğitimi almak istedi ancak notlarının çok düşük olmasından dolayı hiçbir üniversiteye kabul edilmedi. Columbia Üniversitesi'nde bazı derslere misafir öğrenci olarak girdi. Hayatının devamında Amerikan eğitim sistemini kötüleyen ve kendisinin okuldan hiçbir şey öğrenmediğini söyleyen Kubrick eline geçen her fırsatta okuldan kaçıp sinemaya gittiğini de söyler. Satranç ile tanışmasından bir sene sonra babası ona hayatını değiştirecek bir hediye verir. Bir fotoğraf makinesi. Stanley on üç yaşında amatör fotoğrafçılığa başlar ve bir arkadaşının evinde bulunan karanlık odada fotoğraflarını baskıya çevirir. Okul çıkışlarında New York turuna çıkıp fotoğraflar çekmeye başlayan Stanley Kubrick, Look dergisine birkaç fotoğraf sattı. Gazetenin çalışanlarıyla arkadaş olduktan sonra on yedi yaşında dergide resmi olarak çalışmaya başladı. Dergiden aldığı paranın üstüne Central Park'ta yabancılarla yaptığı satranç maçlarından da kazandığını ekleyip bin beş yüz dolarıyla arkadaşı Alexander Singer'ın da yardımıyla film sektörüne atıldı. Biriktirdikleriyle üç kısa belgesel çekti. Bunlardan ilki Day of the Fight adında on altı dakikalık siyah beyaz bir boks belgeseliydi. İlk film olmasına rağmen film eleştirmenleri tarafından beğenildi. Kubrick ilk filmi Flying Padre ve The Spheres isimli belgesellerle takip etti. Yatırımcıların dikkatini çekip Kaliforniya'ya davet edildi. Yaptığı görüşmelerden sonra Kaliforniya'da kalıp Fear and Desire adlı ilk uzun metraj filmini çekmeye karar verdi. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında liseden sevgilisi Toba Metz ile evlenen Kubrick, Fear and Desire süresince hep tartışmalara girdi. Çiftin ilişkisi Stanley filmi mükemmel yapmak için eşini ihmal edince çekimler tamamlanmadan sona erdi. Tüm bunlar olurken Stanley Kubrick sinemaya olan Tutkusunu keşfetmiş ve yoğun bir şekilde kendisini sinemaya vermişti. Killer Kiss ve The Killing bu dönemde çektiği ilk uzun metrajlı filmleri oldu. Bu filmleriyle Hollywood'da tanındı ve ardından ilk önemli filmi Paths of Glory'yi yönetti. Bu filmle beraber çalıştığı Kirk Douglas ile daha sonra Spartacus'te de birlikte çalıştı. Ancak birçok ünlü sanatçının oynadığı Spartacus'un çekimleri sırasında zorluklarla karşılaşıyordu. Yapım şirketi Kubrick'in fikirlerini çok uçuk noktalarda buluyordu. Bu şekilde çalışamayacağını anlayan Kubrick, görüntü yönetmeni Russell Metty ile anlaşarak hiçbir şeye karışmamasını ve her şeyi ona bırakmasını istedi. Bu filmde kullandığı teknikleriyle gelecekteki tarzını belirlemiş oldu. bin dokuz yüz altmış bir yılına gelindiğinde One Eyed Jacks adlı yeni projesinde Marlon Brando ile anlaşmazlıklar yaşandı ve filmi yarıda bıraktı. Bu sırada ikinci evliliği de son bulmuştu. İdealistik filmlerini çekebilmek amacıyla İngiltere'ye gitti ve burada Lolita adlı filmi çekti ve yaşamının geri kalanını bu ülkede Hertfordshire'da satın aldığı Childwickbury Köşkü'nde geçirdi. Bu filmden hemen sonra konusu kara mizah olan ve ilk ve tek filmi Doctor Strangelove or How I Learned to Stop Worrying and Love the Bomb adlı filmini yönetti. Bu film onun için büyük bir riskti çünkü filmin konusu olan nükleer bomba komedi unsuru olmaktan çok uzaktı. Başta senaryoyu hazırlarken daha dram içerikli olmasına karşın çekim esnasında yeni fikirler geliştirerek filme değişik bir boyut kattı. Bu ülkede bulduğu finansal ve tekniksel rahatlık onu yeni arayışlara yöneltti. Deneysel olarak birkaç proje üretti. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Arthur Charles Clarke'ın ünlü eseri iki bin bir A Space Odyssey'i sinemaya uyarladı. Bu film ile bilim kurgu sinemasının yolunu açtı. Ardından A Clockwork Orange ve Barry Lyndon adlı filmleri geldi. Barry Lyndon'ı çekerken setteki sert mizacı oyunculara ara verdirmeden uzun çekimler yapması efsanevi zor yönetmen sıfatını almasına neden oldu. Bu filmlerden sonra korku filmlerinin popüler olmasıyla Stephen King'in ünlü romanı The Shining'i sinemaya uyarladı. Filmin setindeki sert davranışları birçok oyuncunun çalışanının sıkıntılı anlar yaşamasına neden oldu. Stephen King bu uyarlamayı beğenmediğini belirtti ancak kullandığı ayna tekniğiyle korku sinemasına değişik bir boyut katarak filmin bir kült olmasını sağladı. yedi yıl uzun bir aradan sonra bin dokuz yüz seksen yedi yılında Full Metal Jacket ile sinemaya dönüş yaptı. Bu uzun dönemde evlenmiş ve çocuk sahibi olmuştu. bin dokuz yüz doksan yılında Brian Aldiss ile birlikte All Artificial Intelligence adlı bir film projesine başladı ancak projenin çok yavaş ilerlemesi ve teknolojinin yetersizliği yüzünden bu projeyi erteledi. Artificial Intelligence adlı proje sürerken bir yandan da hayalini kurduğu Eyes Wide Shut'ın fikirleri ortaya çıktı. Bu filmde evli iki oyuncu olan Tom Cruise ve Nicole Kidman ile çalıştı. Filmin hazırlık aşaması uzun ve sancılı geçtiği bu filmde mutlak mükemmellik peşindeydi. Bu filmde Illuminati ile ilgili bazı masonik bilgileri ifşa ettiği ileri sürüldü. Filmin çekimleri bittikten kısa bir süre sonra yedi Mart bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde uykusunda öldü. Filmin montajı bitmeden ölmesi nedeniyle çeşitli komplo teorileri üretilmiştir. Estetik kusursuzluğu elde edebilmek için denediği farklı teknik yöntemlerle dünya çapında sinemayı etkilemiş ve tüm zamanların en iyi yönetmenlerinden biri olarak kabul edilmiştir.
Kubrick sinemasında mükemmelliyetçi atmosfer dışında yoğun sembolizm ve gerçekçilik görülür. Korku, savaş, polisiye, kara mizah ve bilim kurgu olmak üzere farklı türlerde eserler vermiştir. Eserlerinin çoğunda özgün senaryo yazmayı tercih etmemiş, edebiyat yazarlarının eserlerini sinemaya uyarlamıştır. Gençliğinden ölümüne değin ilgisini yitirmediği üç tutkusu yani caz, fotoğrafçılık ve satranç rejisine çok önemli katkılar yaptılar. Setlerde çekimlerin arasında oyuncularıyla maç yapmasıyla tanınan yönetmenin satranca ilgisi planlarındaki matematiksel kesinliğe katkıda bulunmuş, mizansen ve montaj anlayışını geliştirmiştir. Estetik birikimini arttırmış ve ışık kullanımını mükemmelleştirmiştir. Caz tutkusu ise ritim ve kurgu anlayışını geliştirmiş, müzik seçiminde yetkinleşmesini sağlamıştır. Kubrick'in en belirleyici özelliğinden biri de entelektüelliğidir. Sahip olduğu eşsiz kültürel donanımın filmlerine mutlaka aktarır. Her Kubrick filmi özellikle olgunluk döneminde yaptıkları yanıtlarından daha fazla soruyu arkalarında bırakırlar. on dört Kubrick filmi bilim kurgudan savaş filmine, tarihsel epikten tutku öyküsüne çok değişik bir yelpaze ile yayılırlar. Hemen hepsi yönetmenin belirli bir tür için gerçekleştirdiği laboratuvar çalışması ve o türün kilometre taşlarından biridir. Filmlerinde oldukça derin analizlere sahip olmasına rağmen Stanley Kubrick filmlerinin taşıdığı anlamları açıklamak zorunda olmayı istemediğini ve her bir filmin kendi içerisinde değerlendirilmesi gerektiğini vurgulayarak filmlerin kavramsal analizlere sahip olmasında ısrarcıydı. Dahası Stanley Kubrick'in yönteminin ilgisini çeken ve kendisini tekrar etmeye çalıştığı hikayeler oluşturmaktadır. iki bin bir Doktor Garip Aşk ve Otomatik Portakal filmlerinin üçü de bilim kurgudur ama birbirlerine hiç benzemezler. Stanley Kubrick uçmaktan ölesiye korkardı. Öyle ki kariyerini bile uçakla bir yerlere gidip gelmek zorunda kalmayacak düzeyde tutmaya çabaladı. Filmlerin çoğu sonradan yaşamaya başladığı yer olan Birleşik Krallık'ta çekildi. Stanley Kubrick ayrıca iflah olmaz bir kedi sevgisine sahipti. Bir zamanlar on altı tane kedisi vardı ve çalıştığı dönemlerde onlarla ilgilenemediği zamanları telafi etmek için filmini tamamladıktan sonra kedilerinin kurgu odasında dolanmalarına ve oynamalarına müsaade ederdi. Karısı Christine Kubrick'e göre Stanley Kubrick ulaşabildiği her filmi izlerdi. En sevdiği filmlerden biri de bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı komedi filmi The Jerk'tü. Hatta Eyes Wide Shut'ı yapmaya karar verdiğinde başrol için The Jerk'ün başrolünde yer alan oyuncu Steve Martin düşünmüştü ve hatta projeyi konuşmak için Martin'le tanışıp buluşmuştu. Ayrıca Stanley Kubrick ani ölümünden yalnızca birkaç gün önce en sevdiği filminin Eyes Wide Shut, en az sevdiği filminin de Fear and Desire olduğunu söylemiştir.